İ H H İnsani Yardım Vakfı çözüm süreci kapsamında Diyarbakır'da bölgedeki melelerin ve din adamlarının katıldığı geniş katılımlı bir toplantı düzenledi. Fotoğraf da vardı. Sürecin temel harcının İslam kardeşliği olduğunu vurgulayan meleler, İslam mirası sorunun çözümünde temel rolü oynayacaktır. Çözüm için manevi, dini, ahlaki bir ruha sahip olmak ve gençleri bu ruh ile yetiştirmek gerekir düşüncesinde birleştiler.
Helal olsun. Helal olsun hocalara maşallah. Bir daha.
İ H H İnsani Yardım Vakfı çözüm süreci kapsamında Diyarbakır'da bölgedeki melelerin ve din adamlarının katıldığı geniş katılımlı bir toplantı düzenledi. Sürecin temel harcının İslam kardeşliği olduğunu vurgulayan meleler, İslam mirası sorunun çözümünde temel rolü oynayacaktır. Çözüm için manevi, dini, ahlaki bir ruha sahip olmak ve gençleri bu ruh ile yetiştirmek gerekir.
E bu nasıl olur? İman hakikatleri anlatacaksın. Kuran mucizeleri anlatacaksın. Darwinizm, materyalizm geçersini anlatacaksın. Sen adama deccali bir din sunarsan, sen solucandan geldin, atan solucan derse üstüne dini nasıl anlatacaksın? Sen başta sen Allah'ı inkar ediyorsun. Allah'ı inkar et ama Allah var diyorsun. Adem'le Havva'dan geldiniz ama aslında solucandan geldiniz diyorsun. Böyle bir üslup olmaz. Önce Deccal'in putunu ortadan kalkacaksın. Darwinizm, materyalizm ortadan kalacaksın. Neyle? İlimle, irfanla. Akılla, fikirle. Sonra iman hakikatleri Kuran mucizelerini anlatacaksın. O zaman iman eder insanlar. Şöyle olursun, bunu yaparsan bunu böyle olursun. Kur'an'ın demediği hükümlerle insanları korkutmaya çalışmak, dini ortadan kaldırmaya yönelik bir hareket olur.
Evet.
Ama güzel bir atılım. Yani iyi değerlendirilirse, iyi doldurulursa bu yapı, tamam.
İnşallah.
Ya hayır, tebrik ediyorum. O zaten hep hayırlı işlerin peşinde oluyor. Terörist terörist diyorlar ama çok ayıp yapıyorlar. Çok günah. Ben tanıyorum o insanları. E, Musevileri tanıyorum, Masonları tanıyorum. Hepsi geliyorlar. Ben onların aslında beraber onları konuşturayım ya.
Çok iyi olur, evet.
Yani nasıl bir teröristmiş bir anlayalım yani. Tabii o İ H H'nın yöneticilerine söyleyeyim. O Museviler ileri gelenler de geldiğinde ben karşı onları oturtayım.
Çok iyi olur.
Neredeymiş terör bir görelim ya. Hayırlı bir hareket. Faydalı bir hareket. Hayır peşinde koşuyor. Akşama kadar Allah rızası için uğraşıyorlar. Böyle terörist olur mu ya? Bisküvi dağıtıyor, yiyecek dağıtıyor, elbise dağıtıyor. E sen teröristsin. Bu zulüm olur.
Tabii.
Yani bu kadar münasebetsiz bir izah olmaz.